Arkadaşlar hoş geldiniz. Sokağın Kralı 6. sezonda Yusuf abi biliyorsunuz 3. sıradaki Süleyman'ı yendi. Şimdi sırada diyor Enes Eren var. Eğer ki Enes Eren kazanırsa yine Suat Can'la atacak gözüküyor. Ama Yusuf abi kazanırsa bu sefer Yusuf abi gidecek, Suat Can'la atacak. Abi şimdi düşüncen nedir? Şimdi Enes Eren'in el rotasyon koordinasyonu çok iyi. Yaptığı teknik gerçekten güzel yapıyorsun. Yani şimdi senin adına mesela konuştuğumda ben sol elde senin yaptığın gibi yapabilsem aynı şekilde çok ciddi şeyler değişir benim hayatımda ama öyle bir yeteneğim yok. Yani bu bir yetenek abi. Sence nasıl olur abi? Onu elinden çıkabilir misin?
Vallahi hocam ben bir ayda antrenman yapıyorum. Bayağı iyi hissediyorum kendim. Bayağı güçlendiğimi hissediyorum.
Telefonda makine gibiyim diyordun abi. Demir gibiyim diyordun.
Evet. Evet. 2 gün önce antrenman yaptım da biraz ağrım var da bir şey olmaz.
Bir şey olmaz diyorsun abi.
İyi olan kazansın yine.
Tamam abi. Enes Eren sen iyi olan kazansın diyor.
Ha, ben aynı şekilde abi. İyi olan kazansın diyorum.
Aynen.
<laughs> Peki düşüncen nedir? Yani Yusuf abi orada maçını gördün.
Yani
Az çok ne yaptığını biliyorsun. Bir plan yaptın mı?
biraz da geçmişi varmış. Ben onu da bilmiyordum abi yani.
Geçmişi var 20 yıllık falan. <laughs>
İyi olan kazansın diyeyim abi. Ben devam aynı antrenman şekilde.
Aynen.
Geldim diyorsun. Tamam bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Maça geçelim bir an önce. Ben de gerçekten beklediğim bir maç.
Evet.
Asıl bundan sonrası Suat Can'la merak ediyorum abi. Özellikle sen geçebilirsen abi, bilmiyorum. Sen geçebilirsen abi seni çok merak ediyorum. Çünkü sen de bunun içerisinde yaptık, biraz konuştuk. Suat Can nasıl olur diye. O yüzden çok merak ediyorum. Geçelim abi. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım burada ikinci olan ortaya çıksın. Devam edelim. Şimdi çok nizami başlatacağım. Yani böyle kol hafiften kalktı indi, onlara faul vereceğim. Çünkü iki tarafta bu işi az çok biliyor. Sokaktaki adam olsa sıkıntı yok. Abi bir kere şu boğum çok kapandı. Bak şurayı göstermen gerekiyor. Hah. Şurayı göstersin abi, sıkıntı yok benim için. Biraz daha abi, biraz daha abi. Abi çok özür dilerim şurası. Hah. Hazır. Ready go. Yakaladı, kontrol etti.
Yakaladı, evet.
Maçı aldı.
Güzel.
Kontrol bir şekilde. Bir tane biraz dinlenin abi. Sen çıkana kadar kontrol etti abi seni.
Aynen.
Kontrol iyi. İstediğiniz zaman yine başlayabilirsiniz abi. Abi senin aklındaki bir plan hemen kafanda yapmışsındır. Yani böyle yaptım olmadı, öbür türlü yapacağım ya da bir şey eksik.
Hı-hı.
Var değil mi abi böyle bir şey kafanda?
Var.
Tamam.
Aman abi yeme bir şey.
Şimdi başlayabiliriz. Şunu sadece bana biraz göster abi. Şu an güzel. Güzel. Güzelsiniz abi. Çok az ortaya geleceğiz. Abi çok az şuraya gelmesi gerekiyor şunun. Çok az indirimi başlatacağım. Azıcık indirmen gerekiyor abi. Hazır. Ready go. Yakaladı. Kontrol onda abi.
Evet çekti güzel.
El kontrolü.
Evet güzel.
İyi. İkinci maçı da aldı valla. Şimdi Enes'in normalde şu el kontrolü zaten Suat Can'ı da aslında bozan oydu. Yani Suat Can çok güçlü içeri girdiği zaman ama şunu kontrol ettiğinde olamıyor.
Onun o eli çok sert abi.
Evet.
Aynen.
Şimdi sen onu yakaladın. Acaba şu an kendi onunla maçını bir kıyaslamak isterdim atmanı.
Bir fark.
<laughs> Yok.
<laughs> Yok abi. Sürünmeye de.
Belki o gün orada kötüydün, o da olabilir. Şimdi durum 2-0 arkadaşlar.
Olur ya.
Bağda deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak diye. Değil mi? İyi.
Yok yok altından pardon.
Altında mı?
Altından
Üstüne derken yani kemere değmeden şekilde.
Sana bir faul verdim. <laughs>
Biraz oynayabilir miyiz hocam?
Oynat.
Tamam.
Tamam şöyle. İyi mi sıkılığı? Sen söylüyorsun abi çünkü senin tarafında.
Sık. Sık.
Tamam. Abi boğumu göstermen gerekecek biraz. Şunu sen indirsen tam gözükecek. Güzel. Az abi ortaya gelsin. Hazır. Ready go. Bitmedi. Abi güzel. 3-0 oldu. Güzel maçtı.
Güzel.
Abi şey
Bunu bırakmıyoruz.
Yok, kolum ağrıyor.
açsın. Ondan sonra tebrik edeyim.
Yok, güç veremedim. Şu kolum ağrıyor.
İşte o dedin ya abi şey. Hani dinlek gelmedim çok fark eder o iş.
2 gün önce antrenman yaptım ya. Yok, 2 gün antrenman yaptım ya. Belli zaten.
Abi tebrik ediyorum.
Ben tebrik ederim. Bilerine sağlık.
Bayağı güçlüsün.
Güzeldir.
Hiç kolumu kullanamadım.
Fark ettim abi ama sonuçta bunlar hep tecrübe.
Hı. Tabii.
Yani zamanla süreçte. Şimdi normalde şöyle Enes Eren uzun zamandır bir şey yapmadığı için belli bir güç düşüşü olur. Bu normaldir. Birkaç maç çok sert geçer abi. Gerçekten sert geçer. Böyle eski hali kadar sert geçer.
Aynen.
Sonra dağılmaya başlar. Sen daha birkaç gün önce attığın için sen daha kolay çözülmüş olabilirsin.
Hı hı. 2 gün önce antrenman yaptım ben 5 saat, evet.
Bu da bir ihtimal ama bunlar hep tecrübe. Sonuçta şu anda kazanan Enes Eren oldu abi.
Tabii tabii. Tabii ben tebrik ederim ya.
Ben tebrik ediyorum.
Teşekkür ettik. Güzeldi. Düşünceni alayım.
Abi Yusuf abi tebrik ediyorum. O kadar abi, sağ ol.
O kadar. Abi sen.
Ben tebrik ediyorum Enes'i. Güzel maçtı.
Güzel oldu. Teşekkür ettik.
Hiç kolumu hiç kullanamadım.
Kullanamadın abi işte o dediğim gibi.
Evet.
Biraz da o fark ediyor abi ister istemez.
Yorgunluktan. O bayağı yorgun. Aynen.
Ama işte burada normalde böyle bir maça geleceksin abi en az 3 gün önceden dinlenip 4. günde şey yapman gerekebilirdi.
Evet. İşte dinlenmeden geldim.
İşte.
Hiç kolumu kullanamadım zaten.
Dinlenmek fark ediyor, bayağı fark ediyor.
Eder.
Bir solunu bir tutabilir miyim?
İsterseniz bir deneyin abi.
He, solu bir tutsana ya. Bir bakın bana.
Bir şey yapalım burada.
Sağım ağrıyor da solum biraz.
Bitirmeden sola geçtik. Bakalım ne olacak.
Solum o kadar iyi değildir ama tutalım abi.
Yok solum biraz. Yok solum biraz. Bayağı şey hissediyorum solumu.
Bir dakika abi şunu
Şimdi solum bayağı dinlenik benim.
Solum benim iyi değil ama bakalım.
Sen iyiysen dinlen abi. Bu sefer tam tersi mi oldu?
Yok solum bayağı iyi hissediyorum.
Yavaşça gidin abi. Siz bağa gidersiniz. Yok. Bir faul, bir faul, arka arkaya fauller.
Bağla bağlı.
Faul yapalım. Abi olay el kontrolü.
Evet.
Hep söylediğim konu var ya, el kontrolü.
Aynen.
Yani
İyi gittin ama abi, parmak yürüttün bayağı.
senin abi gücün ondan fazla da olsa az da olsa o el kontrolünü hissettirmen gerekiyor.
Yok kollar evet. Aynen.
Abi sen onu hiç kullanmıyorsun abi. Hep söylüyordum ya, el kontrolü eksikliğim var abi, el kontrolü.
Yok kolum ağrıyor ya, hiçbir şey yapamıyorum şu an.
Kapat abi.
Sol biraz dinlenik sağa göre.
Eli kapatın. Bir de böyle bakalım. Tabi bu sokağın kadar alakası yok. Şu an Enes Eren ikinci sırada.
Tabii tabii yok. Öyle.
Suat Can'a bir meydan okuması bekleyeceğiz ondan.
Şey için yapıyorsun. Aynen.
Yavaşça ufaktan gidin abi isterseniz. Çok ufak abi. Çok yavaş ve ufaktan.
Pardon. Ha, özür
Yok yok,
<laughs> Abi o zaman
dilerim.
sıkıntı yok.
biraz şey hafiften ben komut vereyim.
Heh, komut ver.
Ready. Go.
Fail yedim. <laughs>
Biraz düz. Hazır.
Tamam.
Aynen. Ready go.
Abi tamamen el kontrolü. Çektiğin yeri tamamen kontrol ettiği için avantaj onda abi.
Güzel.
Yani şuraya basarken sen abi hep böyle devam ediyorsun abi. Bak, el kontrolünü kastediyorum. Güçle alakalı bir şey değil.
Anladım.
O kontrol önemli.
Yok, kol taşımıyor. Farkına vardım.
Aynen. Teşekkür ettik.
Boşalt.
Şimdi Enes Eren'den bir tane maç bekleyeceğiz.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Bir de buraya nereden geldiniz abi? Bağcılar'dan geldiniz.
Bazı açık eller.
Beylikdüzü'ndeyiz. Saat muhtemelen 11.30.
Evet.
Akşamdan sonra buraya buluştuk. Teşekkür ettim. Abi sana teşekkür ettim. Senden dediğim gibi bir video bekliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olalım.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Yorumları bekliyoruz arkadaşlar. Abone olalım, paylaşım yapalım.
Teşekkür ederim.
Saygılar.
Görüşürüz. Maç sonrası teknik antrenmanları. Yusuf abi elini normalde hiç kullanmıyor. Burada elini kullanması için beraber çalışıyorlar. Elini sıkıştırdı mı kontrol Yusuf abiye geçiyor. Sıkıştıramazsa Enes Eren'de maç hep.
Ya işte.
Leş. Gücünü kullanamıyorum.
Yok abi, orada ayrı güç veriyorum. Bayağı hissediyorum.
Burada abi gücün önemli değil. Burada abi hissettirmen.
Aynen.
Kilidi takabiliyor musun? Ha, biraz aşağı ezerek abi. Ezmezsen olmaz. Ha, şimdi yuvarla kendini abi. Aynen ama elini basmayı abi sırtı unut abi. Elini basmadığı sürece sırtını unut. Elini bastığın sürece sırtın devreye girsin. El gelmeden abi sırt geldi mi elini dağılmaya başlar. Ha sıkıştır. Altı ez abi, sürekli altı ez. Öyle gitme abi. Bak gitme abi. Sıkıştır. Kendi geri at şimdi bak. Sıkışmaya devam et abi. Kendi geri at.
Beni çek abi, çek yok.
Ha şimdi bak abi. Şu an güzel yaptın.
Aynen.
Şu an ayırdın onu. Az önce abi elindeydin onun. Kontrol ondaydı.
Anladım.
Aynen sıkıştır abi. Altı sıkıştır. Geri çekmeye devam et abi. Aynen süper.
Aynen. Buraya basma abi, çek çek. Zaman gidiyor.
Hemen açını bozulduğunu hissediyorsun değil mi orada? Abi şunu yakaladığın sürece iyi elli adamları ayırırsın abi. Orası çünkü çektiği yere yapışıyorsun. Sonra oradan birini ayırmaya çalışıyorsun. Ama basıya girerek yapmayacaksın abi. Çekerken elini kullanacaksın.
Tamam.
Sen basıya girmiyorsun. Sen, ha şimdi süper oldu abi. Sıkıştır abi. Sadece buraya sıkıştır. Sadece buraya bak. Gidemez. Hayatta çıkamaz abi oradan. Çekmeye çalış Enes'e. Ama altı bırakıp geri çekmeye devam ettin abi sen. Bak, az önce çok güzel kilitledin. Sonra altı bırakıp geri çekmeye devam ettin.
Evet.
Elini bırakamazsın abi orada. Öyle şansımız yok.
Sol ya.
Bizim genelde böyle sokağın kralı maçtan sonra teknik taktik antrenmanlar devam ediyor. Geçen de Süleyman da belki bir saat maç attın sonradan.
Evet. Salona gittim, bu kollarım bomboş olmuş. Sol elim daha yatkın oluyor Ömer hocam, niye?
Daha mı iyi hissediyorsun abi?
Evet, sol eline daha hareket daha güzel yapıyor. Dur sen salon.
Ha elini güzel bastın abi. Daha çok eline odaklan abi. Sadece geri değil. Elini basarak odaklan abi. Bak ayrılacak abi elini basarsan.
Hiç kontrol görmüyor. Hep kontrol onda abi. Çektiğin yeri tutuyor. Şurasını çok güzel koordine ediyor. Şu an kontrol tamamen Enes Eren'de.
Ama bayağı rahat hissettim abi.
Yok. Çek. Bastım sonunda da.
Yani sonunda oldu.
Son noktada bastım.
<laughs>
Ben hep çekmeye odaklanıyorum.
Abi yani gelmezse abi ne olacak?
Elimi unutuyorum.
Adamı kontrol ederek gitmek zorundasın.
İşte diyorum ya, elimi unutuyorum işte.
Aynen. Sen rakibi kontrol etmeden gidiyorsun abi. Çekebilirsen çektin, çekemezsen kontrol ettiğin zaman adam gelmeye başlar.
Aynen.
Açısı bozulur.
Aynen doğru diyorsun.
Öbür türlü açısı bozulmuyor. El düşüyorsa düşüyor, bitti. Ha, şu an çok ayrı çalışıyor abi. Şuraya taşıdığı zaman biter. Şuraya biraz odaklan abi. Ha. Oradan devam et abi. Ha, ha. Ez, ez. Ha. Aşağıda kalsın abi. Çünkü abi burayı bırakıyorsun.
Anladım.
Bak burayı çok çektiğinde abi, şu bileğini çok çektiğinde burayı bırakmış oluyorsun abi.
Önce altı kontrol et, ondan sonra üste geçti.
Evet. Belki bağda olabilir yaptın abi de.
Tamam anladım olayı.
Elini kaybetmeden abi. Kaybettiğin sürece geri gelemez.
Tamam anladım.
Gene kaybettin abi. Şu an daha şey ele odaklan abi. Daha ele odaklan abi. Daha çok ele odaklan abi. Heh. Yavaş yavaş güzel.
Evet güzel.
Enes'ten güzel antrenman veriyor. Enes de maç yapacak adam bulamadığı için
Buraya iyi taktım ben de kaymadı.
Ortam bile yok abi. <laughs>
Yok. Tamam ben takmayı solla daha iyi yapıyorum. Biraz biraz geç alıyor da.
<laughs> eli kontrol onda abi yine bak. Bak farkında mısın abi? O senin şuranı kontrol ediyor. Sen abi buran bak bomboş, fark ediyor musun abi? Şuraya bak. Ayrı takılıyor burası. O seni kontrol ettiği için sen altta kalıyorsun bu sefer abi.
Aynen.
Avantaj onda geçiyor maç hep.
Yok güzel güzel. Sen sağlam.
Sanmıyorum abi bitti.
Hı. Basacağım şimdi onun için diye.
Bas abi.
Ve dirsek, evet dirsek de kalkmadı hiç.
Yok yanlış bastın abi.
Bir 4 santim kadar.
Orayı da görme. <laughs>
Böyle bassana abi.
Tamam tut.
Yok öyle değil, öyle değil. Yani başlangıçta direkt. Hem çekerken buranı basar.
He.
Aynen. Ama biraz daha ezersen daha iyi olur.
Abi parmaklarını hiç ezmiyor onu.
Tamam ben ona odaklanacağım.
Abi bak ezme şu abi bak. Büktün mü? Şuranı sıkıştırarak abi yapıyorsun.
Tamam anladım.
Abi bük. Geri çekmeyi bırak abi, sıkıştır aşağı doğru. Ha?
Aynen aynen aynen. Şunu yaptın abi.
Devam abi. Büktüğü bıraktın ama abi bak ondan gelmez. Bak abi bir şey söyleyeceğim.
Şurayı sıkıştırmayı yaptın ama.
Kırdın ya bak bunu. Kırdıktan sonra böyle yapıyorsun abi sen bak. Kırdın böyle yapmak zorundasın.
Tamam.
Kırıklığı bozma abi.
Anladım.
Kırıklığı bozma abi. O zaman onu bozmuş olmuyorsun.
Anladım.
Açını kaybediyorsun bir yandan. Kendi kendin bozuyorsun yani.
Buraya çatladım.
Ha bırakma süper abi. Kırıklığı bırakma. Elde ağırlık.
Yok abi basmıyor.
Basmıyor mu?
Parmaklarına basman. Aynen abi.
Şuraya yap aşağı doğru abi. Ha?
Aynen aynen.
Tamam anladım.
Adım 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 adım.
Yavaşça.
Sana acayip bir defans antrenman oldu. Yusuf abi de teknik. Abi ön bileğini düşürme o kadar. Öyle bir şansın yok abi.
Nasıl?
Şöyle duruyorsun abi.
Şurayı böyle düşün abi.
Şöyle dur.
He.
Aynen.
Yok, bükeceğim onun için diyorum.
Elini sıkıştır abi. Elini hep ağırlık elinde. Geri çekmeyi bırak abi. Elini önce bas. Şimdi değil. Önce basacaktın abi. Sonra.
Basıyor basıyor oluyor.
Sağ yapalım abi. Bir daha sol yapalım. <laughs> Yok.
Bu iş tamamen şimdi antrenman. Enes Eren çalışsın diye Yusuf abi müsaade ediyor. Teknik oturdukça da açmaya başlıyor. Oturmadan Enes Eren biraz rahat duruyor. Ama tekniği yapınca kolu açılıyor biraz hafiften. Abi elle. Ele odaklan abi. Bük içeri. Sıkıştır sıkıştır. Abi süpersin abi. Şu parmaktan eza başladı. Şu. Hep bu. Şimdi geri doğru.
Bak sen destek verince rahatsız hissettim abi bak.
Ha. Ben bir ama çok az bastığım halde farkında mısın?
<laughs>
Çok az bastım ben.
Yok aynen abi.
Ha, demek ki basmıyorsun abi sen. Bakın.
Basıyor da alta doğru basmıyor abi.
Kitleyi şöyle geri çekiyorsun abi. Şunu sıkıştır.
O zaman sen bir aşağıdan girmem lazım eline.
Yok beni böyle hani şöyle bas abi benim şurama bas.
Tamam anladım.
Abi bak mükemmel bir şey sana göstereyim.
Ben
Sıkıştır buraya doğru abi. Sıkıştır içeri doğru.
aynen.
Şimdi geri abi sıkıştır. Hep oraya. Ha?
Aynen abi. Bir de mesela şöyle bastığını fark ettim abi.
Aynen.
Çek böyle.
Anladım.
Abi çok basınç deniyorsun ama yapacak bir şey yok alışana kadar. Yok şu anda hep kontrol onda abi.
Basınç girdin abi. Biraz çek.
Kontrol onda güzeldi.
Eyvallah, sağ ol.
Güzel antrenman oldu.